Başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere diğer ihtiyaç sahibi makamların genel maksat helikopteri ihtiyaçlarının özgün bir platform ile karşılanması hedefiyle yürütülmekte olan Gökbey Projesi, on beş Haziran iki bin on tarihinde toplanan Savunma Sanayi İcra Komitesi kararı ile başlatıldı. En zorlu iklim ve coğrafyalarda dahi yüksek irtifa ve yüksek sıcaklıkta, gece ve gündüz koşullarında etkin bir şekilde faaliyet gösterebilmesi amaçlanan Gökbey Genel Maksat Helikopteri, milli imkan ve kabiliyetler kullanılarak tasarlanıp üretilmekte. T A İ'nin Atak programı süresince kazandığı tecrübe ve yetenek havuzu temel alınarak başlatılan özgün helikopter programı kapsamında yapısal ve aviyonik sistemlerin yanı sıra transmisyon, rotor ve iniş takımları gibi kritik öneme sahip sistemlerin tasarımları ve üretimleri de tamamen milli olarak gerçekleştiriliyor. Helikopterin geniş görev yelpazesine sahip olmasından dolayı taşıma, V I P, kargo, hava ambulans, arama kurtarma ve kıyı ötesi taşıma görevlerini icra edebilecek versiyonları da bulunacak. Yerli imkanlarla geliştirilip üretilen ilk genel maksat helikopteri Gökbey, ilk test uçuşunu altı Eylül iki bin on sekiz günü sabah saat altıda başarıyla gerçekleştirdi. Gökbey'in iki bin yirmi bir yılında seri üretime geçmesi bekleniyor. Gökbey'in teknik özelliklerine baktığımızda uzunluğu on beş nokta seksen yedi metre, yolcu kapasitesi on iki kişi, azami seyir hızı ise saatte üç yüz altı kilometre. Gökbey'in yedi yüz kırk kilometre olan menzili, harici yakıt tankı takıldığında dokuz yüz kırk sekiz kilometreye kadar çıkabiliyor. Türkiye'nin gücünü yansıtan Türkçe karakterli site savunma günlüğü nokta com'u ziyaret etmeyi ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.